Bu videomuzda Visual Studio Code üzerinde .NET projelerinin nasıl oluşturulduğunu ve nasıl çalıştırıldığını göreceğiz. Visual Studio Code kullanmamızın sebebi Visual Studio IDE'sine göre çok daha hızlı çalışması ve kaynak tüketiminin çok daha sınırlı olmasıdır. Birçok yazılımcı da Visual Studio Code'u farklı diller içerisinde kullanabilmektedir. Biz de Visual Studio projelerimizi VS Code içerisinde nasıl çalıştırdığımızı inceleyelim. Klasik Visual Studio IDE'sini kurduğunuzda Visual Studio ile beraber .NET SDK da kurulur. .NET SDK ile birlikte .NET'in CLI yani Command Line Interface arayüzü de bununla birlikte kurulmaktadır. Biz de Visual Studio Code içerisinde .NET CLI'yi kullanarak projemizi oluşturacağız. Visual Studio yazılımını yüklemek istemiyorsanız eğer Microsoft'un .NET Microsoft.com download sayfasından da .NET'i indirebilirsiniz. İster .NET Framework, isterseniz .NET Core'u indirdikten sonra .NET SDK'da bunlarla birlikte kurulmuş olacaktır. Sayfadan tercih ettiğiniz .NET sürümünü indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz. VS Code'a geri döndüğümüzde VS Code'da önce terminali bir çalıştırıyoruz. Terminalde şu kısmın CMD değil de PowerShell olmasına dikkat edin. İkisi de aynı işlemi yapıyor. PowerShell'de .NET komutları daha renkli ve okunabilir olduğu için PowerShell'i tercih ediyoruz. CLI .NET komut satırının arayüzüdür. O yüzden terminalde bu komut satırıyla işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. SDK'nın düzgün kurulup kurulmadığını test edebilmek için terminali açtıktan sonra .NET yazmanız yeterli. Çalıştırdığınız zaman burada çeşitli options ve .NET ile ilgili kullanım yönergeleri görüyorsanız .NET'in SDK'sını başarıyla kurmuşsunuz demektir. İlk önce terminalde projeyi açmak istediğimiz dizine giriş yapıyoruz. Ben masa üstünde VS Deneme isimde bir klasör oluşturdum ve içi boş. Burada standart DOS komutlarıyla işlemler yapabiliyoruz. .NET CLI'nin ilk komutu komutları listeleyebileceğimiz help komutu. Şu şekilde tire tire yazdıktan sonra help yazıyoruz ve kullanabileceğimiz komut listesini .NET CLI bize sunuyor. Bakın burada sıklıkla kullanacağımız komutlar add, build, clean, help, remove gibi komutların ne işe yaradıklarını da listeleyebiliyor. .NET CLI'de ilk işimiz yeni bir proje oluşturmak. Bunun için .NET deyip boşluk bıraktıktan sonra new yazıyorum. Ne tür bir proje oluşturacağımı şu an bilmediğimi varsayıyorum ve .NET new'den sonra Enter'a basıyorum. Projenin türünü söylemediğim için .NET CLI bana bir liste sunuyor. En başta Console Application için kullanacağım kısa yol konsolmuş. Örnek olarak boş bir core projesi için web yazmam ya da MVC projesi için MVC yazmam yeterli olduğunu listeden görebiliyorum. API yazmak istiyorsam da web API komutunu kullanmam gerekiyormuş.
Şimdi bu komutlardan istediğimizi kullanarak örneğin bir tane console application oluşturalım. Bunun için her zaman gibi önce .NET yazıyoruz. Ardından new yazıyoruz. Ardından projemizin türünü kısa yolu olarak söylüyoruz. Console dedik. Konsoldan sonra projemize bir isim vermemizi istiyor. Bunun için parametre olarak iki tane çizgi bıraktıktan sonra name yazıyorum ve ardından örnek olarak projemizin ismi deneme olsun. Önce .NET yazıyoruz. Daha sonra new console ismini verdikten sonra deneme isminde bir proje oluşturacağım. Enter'a basıyorum ve projenin oluşmasını bekliyorum. Hızlı bir şekilde projem oluşuyor. Hemen klasörümü de bir kontrol edelim. Klasörümüzü açtığımızda içerisinde deneme isimli bir klasörün oluşturulduğunu görüyorum. Açtığım zaman içerisinde Program CS, deneme projesi dosyası ve diğer dosyaları görebiliyorum. Şimdi bu dizinin içerisine tekrar cd ile giriyorum. Denemeydi ismi. İçerisine girdikten sonra bunu şimdi Visual Studio Code'da açalım. Açmak için code boşluk bırakıp nokta yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Yeni bir pencerede açıyor ama klasör olarak yapıyı koruduğunu görebilirsiniz. Sol taraftaki welcome vesaire kapattım ve program CS'imi açtım. Sol tarafa dikkat ettiğimizde klasör yapımızın aynı şekilde korunduğunu görebilirsiniz. VS Code'un klasör yapısına uygun bir şekilde yerleştirdi. Object, bin vesaire klasörlerini oluşturdu. Bu tarafta da klasik ilk program CS dosyamızda oluşturup içerisine komutları yazdı. Buradaki komutları daha efektif kullanabilmek için eklentiler içerisinden C# eklentisini yükleyebilirsiniz. En başta geliyor zaten. Buradan C# eklentisini yüklediğinizde yazım şekillerinde size yardımcı olacak ve tamamlamalarını da sağlayacaktır. Şimdi projemizi çalıştırmaya deneyelim. Tekrar terminal penceresini açıyorum. Klasörüme dikkat ediyorum. PowerShell'deyim. Bu şekilde şimdi .NET komutlarını kullanarak projemizi çalıştırmaya çalışacağız. İlk komutumuz burada .NET'te projeyi derlemek üzerine build diye komutumuz var. Build komutunu veriyorum. Bu komutları dediğim gibi help listesinden görebilirsiniz. Build deyip derlemesini bekliyorum ve hızlı bir şekilde derlemesini gerçekleştiriyor. Derledikten sonra klasöre döndüğümde bakın bin klasörünün oluştuğunu ve içerisinde debug ve devam ediyorum .NET 5.0 ve exe ve DLL dosyalarımın oluştuğunu görebiliyorum. Derleme sonunda bunlar oluşuyor. Hatta buradaki exe direkt çalışır ama readkey koymadığımız için direkt kapandı. Onu da bir deneyelim. Tekrar program CS'imize dönelim. Write line'daki yazıyı önce bir değiştirelim. Ardından ekranın hemen kapanmaması için C# komutlarından console.readline'ı Deniyorum. Dediğim gibi burada noktaya bastığım zaman buradaki tamamlayıcılar çıkmazsa C# eklentisini yüklemeniz gerekebilir. Readline'ı uyguluyorum. Yazdıktan sonra dosyayı kaydediyorum. Dosyayı kaydetmek önemli. Ardından tekrar terminal penceresine geçiyorum ve projemi tekrar derliyorum. .NET build yazarak projemi tekrar derliyorum. Bir sıkıntı yoksa klasörüme geri dönüyorum. Az önceki deneme exe'yi tekrar çalıştırdığımda bakın kapanmıyor ve yazdığımız kod ekrana düşüyor. Bu şekilde de çalıştırabilirsiniz. Peki direkt buradan çalıştıramaz mıyız? Hani exe'nin içerisine girmeden buradan çalıştırmamız da mümkün. Bunun için yine terminali açtım. Herhangi bir build işlemi yapmayacağım. .NET run diyeceğim. Yani çalıştır. Run'a bastıktan sonra aslında hem derliyor hem de burası da bir konsol ortamı olduğu için oradaki komutu direkt buraya çağırabiliyor. VS Code ile C# komutumuzu burada da görebildik. İsterseniz bir tane daha ekleyelim altına. İçindeki yazıyı değiştirelim. Kaydedelim ve daha sonra terminal penceresine geri dönelim ve .NET yazıp daha sonra da run diyelim. .NET run yazıp çalıştırdıktan sonra ikinci satırdaki yazımızın da konsol içerisine geldiğini görebiliriz. Peki derlemeden çalıştırmam mümkün mü? Yani bazı durumlarda son halinin çalıştırılması istenilebilir, derleme istenmeyebilir. Bunun için yine .NET run yazıyorum ama enter'a basmadan önce yine iki tane tire koyarak no, tekrar tire ve build yazıyorum. No build yani derlemeden çalıştır şeklinde. Direkt çalıştırdı bakın. Bu sefer herhangi bir derleme işlemi yapmadı. Örnek olarak bir de kütüphane ekleyip debug işleminin nasıl yapıldığına göz atalım. Generic sınıflarla ilgili bir örnek yapalım. Using ile generic'i önce bir sistemimize ekleyelim. System.collections ve generic dememiz yeterli. Önce boş bir list oluşturayım. String tipinde olsun. Adı str list olabilir. O da yine hemen new'leyerek new list şeklinde tanımlayalım. Boş bir listemiz oluştu. Birkaç tane öğe ekleyelim içerisine. Add deyip deneme örnek olarak yine add deyip VS Code ve yine add deyip .NET CLI yazalım. Örnek olarak bu liste elemanları da ekrana yazdırdığımızı düşünelim. For each ile bunu yapabiliriz. Var str in str list deyip içerisinde bir dönelim.
Şu şekilde içeri aldım. Console write'ın içerisindekini de str olarak değiştirelim. Daha sonra listenin oluştuğu yere bakın. Yaklaştığım zaman zaten breakpoint'i koyabileceğim yer belirliyor. Oraya bir tane breakpoint koyuyorum. Run'da bakın start debugging diye komutumuz var. F5'te de yapabiliyormuşuz. Debugging'e bastım. Debug konsolum da devreye girdi o arada. Yaptığı işlemleri de bana adım adım gösteriyor. Buradaki .NET Core Launch kısmından da debug işlemini başlatabilirdim. Sol taraftaki listemin üyeleri gözüküyor. Sol bölümdeki Watch'u aktif ettikten sonra buradaki değişiklikleri inceleyebiliriz. Yine şuradaki tuştan adım adım ilerleyebiliriz ya da F10 tuşunu da kullanarak ilerlememiz mümkünmüş. Bastıkça bakın ilerliyor. Watch kısmından da listenin içerisini inceleyebiliriz. Bir tane daha bastığım zaman içerisine deneme bakın geldi. Bir daha bastığım zaman VS Code eklenecek. Bu şekilde de debug işlemlerini rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Tekrar basıyorum ve daha sonra for each'in içerisine giriyor. Bakın 3 string'im de içerisine şu an eklendi. Steplere basmaya devam ediyorum. For each'in içerisine giriyor. İçerisine dönüyor. Ve bu arada da bakın debug konsola da console write'da gelenler yazılıyor. Rahatlıkla debug'ı içerisinde kullanmamız mümkün. VS Code içerisinde göstereceğim son özellik projemizi bir de publish edebilmek. Publish'te biliyorsunuz kaynak kodları hem gizlemek için hem de daha sade bir komut yapısıyla sunabilmek için projeyi publish ederiz. Bunun için tahmin edebileceğiniz gibi .NET yazdıktan sonra publish dememiz yeterli. Publish deyip hazır hale getirmesini bekliyorum. Daha sonra klasörüme geri dönüyorum. Klasörümde bin'in içerisinde debug'ı açtıktan sonra .NET 5.0 ve publish isminde bir klasör oluştuğunu görüyorum. Burada publish ismindeki klasörde deneme exe ya da deneme DLL dosyalarını ya da PBL dosyalarını artık istediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Deneme exe'yi çalıştırdığımızda da yazdığımız iki komut satırında burada yer aldığını görebilirsiniz.